Evet, babam yüzmeye gidiyor. Dalgaları yırtacak, yırtıp yüzüyor. Evet, Güven ailesi, babam harika yüzüyor gerçekten. Çok güzel yüzüyor. Neredeyse yüzmediği sahil kalmadı Allah'ın izniyle diyelim. Mehmet Güven'in yüzmesini izliyorsunuz. Saatlerce yüzüyor, bana mısın demiyor babam. Maşallah. Kıyıdan da bayağı bir açıldı, bayağı bir uzak mesafede. Evet, yüzüşünü görmektesiniz. Aslanın yüzüşü bu şekilde olur arkadaşlar. Evet. Maşallah babama. Her gün et yiyen adam böyle yüzer. Sürekli de kendine iyi baktığı için maşallah. Maşallah maşallah.